Sevgili gençler merhabalar. Üstel ve logaritmik fonksiyonların ikinci dersinde birlikteyiz. Bugünkü dersimizin konusu logaritma fonksiyonu nedir? Adamın birine sormuşlar iki üzeri x eşittir dört ise x kaçtır? Şimdi gençler iki üzeri x dört ikinin karesidir. Üslü sayılarda altlar eşitse üstler de eşittir. Aradığımız x sayısı kaçtır? iki. Bir tane soru daha sormuşlar. X kare eşittir dokuz ise x kaçtır? Tabii ki x gördüğümüz yere artı üç de yazarsak dokuz eder. Eksi üç de yazarsak dokuz eder ama bir çözümünü yapalım. Lise birde biz üslü sayıları, köklü sayıları, mutlak değeri gördük. O zaman her iki tarafın kare kökünü alayım. Burası mutlak değer diye çıkar. Mutlak x. Karekök dokuz da üç olur. Mutlak değerin içindeki sayı artı üç de olsa üç diye çıkar. Eksi üç de olsa üç diye çıkar. O zaman aradığımız x sayısı artı üç de olabilir. Eksi üç de olabilir. Bir soru daha sormuşlar. Demişler ki iki üzeri x eşittir üç ise x kaçtır? İşte bu soruyu lise bir, lise iki ve lise üçte gördüğü konularla çözemiyor. O zaman arkadaşlar yeni bir fonksiyon tanımlamamız lazım. Şimdi burada duralım ve biraz muhabbet edelim. Mesela sekiz ile iki topluyoruz, on ediyor. Şimdi sonuç on. Eğer siz sonuca yaptığınız işlemin ters işlemini uygularsanız tekrar başa dönersiniz. Matematikte toplama işleminin arkadaşlar tersi çıkarmadır. Ben sonuca, bulduğum sonuca bu toplama, toplama işleminin tersi neydi? Çıkarma. Ondan ikiyi çıkarırsam tekrar başa dönmüş oluruz. on iki ile ikiyi çarpıyoruz, yirmi dört. Yani biz sonucu yirmi dört bulduk. O zaman biz sonuca buradaki çarpma işleminin tersini uygularsak başa döneriz. Matematikte çarpma işleminin tersi bölmedir. O zaman ben yirmi dördü ikiye bölersem kaç olur? on iki, tekrar başa dönmüş oluruz.
O zaman burada ikinin üstüne bir sayı yazmışlar ve cevap üç olmuş. Yani sonuç üç. O zaman biz sonuca buradaki üstel fonksiyonun ters fonksiyonunu, ters işlemini uygularsak tekrar başa dönmüş oluruz. O zaman bir üstel fonksiyonun tersini tanımlamamız lazım. İşte demişler ki üstel fonksiyonun tersi logaritma fonksiyonu olsun. Şimdi bu kadar basit. Şimdi gençler bakın sonuca ben arkadaşlar üstel fonksiyonun tersi olarak tanımlanan logaritma fonksiyonunu uygulayacağım. İşte siz bura ile burayı yer değiştirirseniz arkadaşlar x eşittir logaritma, logaritma diye okunur ama kısaca log diye yazılır. Bu üç ikinin üstüne gelir. O da iki tabanına göre arkadaşlar üç diye yazılır. Demek ki logaritma log diye yazılır ama logaritma diye okunur. Bu aşağıdaki tabanı oluyor. Bu da logaritması alınan sayı. Demek ki yeni bir fonksiyon tanımladık. Yeni bir işlem tanımladık. Üstel fonksiyonun tersi artık logaritma fonksiyonudur. Abartmadan gençler size şunu söyleyeyim. Bakın. Şu anda burada logaritma fonksiyonu yok. Eğer siz bununla bunu yer değiştirirseniz logaritma gelir. Yani şöyle diyelim, buradan buraya geçtik. Üstelden logaritmaya. Ama logaritmadan arkadaşlar üstele de geçebiliriz. Çünkü bunlar birbirinin tersi. Eğer log, bakın burada da logaritmalı bir ifade var. Şura ile şurayı yer değiştirirseniz logaritma kalkar gider. Yani logaritma yoksa logaritma gelir. Logaritma varsa logaritma kalkar gider. Bunu bir daha ifade edeyim çünkü çok önemli. Mesela arkadaşlar üç üzeri x eşittir farz et ki yedi oldu. Burada üstel bir fonksiyon var ve logaritma yok. Siz eğer bura ile burayı yer değiştirirseniz logaritma gelir. O da ne olur? Logaritma üç tabanına göre yedi eşittir x olur. Mesela logaritmalı bir şey yazalım. Logaritma diyelim üç tabanına göre arkadaşlar on eşittir mesela x olsun. Öyle diyelim.
Şu anda burada logaritmalı bir ifade var. Eğer siz bununla bunu yer değiştirirseniz logaritma kalkar gider. O da üç üzeri x eşittir kaç olur? on. Bence anlaşıldı. O zaman logaritma yoksa logaritma gelir. Logaritma varsa logaritma kalkar gider. O zaman şuradaki küçük küçük örnekleri çözmeye başlayalım. Şimdi iki üzeri x eşittir beş ise x kaçtır diyecek burada. Logaritma var mı? Hayır. Siz bununla bunu yer değiştirirseniz logaritma gelir. O da logaritma iki tabanına göre beş eşittir x olur. Burada bizden x'i istiyor. Logaritmalı bir ifade var mı? Evet. O zaman bununla bunu yer değiştirirseniz logaritma kalkar gider. O da beş üzeri üç eşittir kaç olur x? beşin küpü de arkadaşlar yüz yirmi beştir. Demek ki aradığımız x sayısı kaçtır? yüz yirmi beş. Bu denklemde x kaçtır diye sorarlar. Logaritma var mı? Hayır. O zaman bununla bunu yer değiştirirsek logaritma gelir. O da logaritma iki tabanına göre beş eşittir x eksi bir. X'i yalnız bırakmak için bu eksi biri bu tarafa atacağım. O da logaritma iki tabanına göre beş artı bir eşittir x olur. Demek ki aradığımız x sayısı logaritma iki tabanına göre beş artı birdir. Logaritma var mı? Evet. O zaman bura ile burayı yer değiştirirsem logaritma kalkar gider. O da iki üzeri üç eşittir x eksi bir olur. iki üzeri üç sekiz eşittir x eksi bir. Eksi bir artı bir diye atarsak aradığımız x sayısı kaçtır? dokuz. iki üzeri x artı bir eşittir beş üzeri x ise x kaçtır? Burada üslü sayılarda parçalarsam iki üzeri x çarpı iki üzeri bir eşittir beş üzeri x. Her iki tarafı iki üzeri x'e bölersem şura gider. O zaman iki eşittir beş üzeri x bölü iki üzeri x. Dikkat! Üslü sayılarda üsler eşitse altlar birbirine bölünür. O da iki eşittir. beş bölü iki üzeri ne olur? X. Burada üstel bir fonksiyon var. Logaritma var mı? Hayır. O zaman bununla bunu yer değiştirirsek logaritma gelir. O da x, aradığımız x, logaritma beş bölü iki tabanına göre iki.
Bize bir tane fx fonksiyonu vermişler. Logaritma üç tabanına göre x ise f fonksiyonun tersi ya da inversi nedir? Dünyanın her tarafında fx demek y demektir. Logaritma üç tabanına göre x. Bir fonksiyonun tersi ister logaritmalı, ister köklü, köksüz, trigonometrili fark etmiyor. Bir fonksiyonun tersi şöyle bulunur. Y yerine x yazılır. X yerine y yazılır. Y yalnız bırakılır. Şu anda logaritmalı bir ifade var mı? Evet. O zaman bura ile burayı yer değiştirirsem logaritma kalkar gider. O da y eşittir üç üzeri x olur. Demek ki fonksiyonun tersini, inversini bulduk. O da üç üzeri nedir? X'tir. Bakın logaritmalı bir fonksiyonun tersi üstel bir fonksiyondur. Fx eşittir iki üzeri x artı üç ise fonksiyonun tersini bulunuz. Biz fx gördüğümüz yere y yazacağız. O da eşittir iki üzeri x artı üç. Bir fonksiyonun tersini nasıl bulacaktık? Y gördüğümüz yere x, x gördüğümüz yere y yazacağız ve y'yi yalnız bırakacağız. Şu an burada logaritmalı bir ifade var mı? Hayır. O zaman bununla bunu yer değiştirirsem logaritma gelir. O da y artı üç eşittir logaritma iki tabanına göre x olur. Y'yi yalnız bırakırsam aradığımız y zaten fonksiyonun tersiydi. O da logaritma iki tabanına göre x eksi üç olur. Buradaki fonksiyonun tersini bulacağız. Fx gördüğümüz yere y yazacağız. O da logaritma dört tabanına göre iki eksi x artı bir. Y gördüğüm yere x yazacağım. X gördüğüm yere arkadaşlar y yazacağım. Y'yi yalnız bırakacağım. Evet, x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere x yazacağız. Y'yi yalnız bırakacağız. Bu artı biri sol tarafa atarsak x eksi bir eşittir logaritma dört tabanına göre iki eksi y. Şu an logaritmalı bir ifade var. Ben bura ile burayı yer değiştirirsem logaritma kalkar gider. O da iki eksi y eşittir dört üzeri x eksi bir olur.
Y'yi yalnız bırakabilmem için bu eksi y'yi sağ tarafa, isterseniz dört üzeri x eksi biri de sol tarafa atayım. O zaman aradığımız y, yani fonksiyonun tersi ne olur? O da iki eksi dört üzeri x eksi bir olur. Geldik bu dersimizin arkadaşlar son sorusuna. Fx eşittir dört üzeri x artı iki üzeri x artı bir artı üç ise fonksiyonun tersi, inversi nedir? Bir kere fx gördüğümüz yere y yazalım. Yalnız burada bir tam kare var. dört üzeri x demek iki üzeri x'in karesi. Üslü sayılarda burayı parçalarsam iki çarpı iki üzeri x. iki üzeri x'in önünde arkadaşlar iki olduğu için ikinin yarısı bir, karesi bir. Burada artı bir olmalı. Burada üç var. O zaman bir artı iki diye yazacağım. O da y eşittir. Şu anda altını çizdiğim yer iki üzeri x artı birin parantez karesidir. Bir de artı ikimiz var. Biz fonksiyonun tersini bulurken ne yapacaktık? Y gördüğümüz yere x yazacağız. Ama x gördüğümüz yere y yazacağız. Evet, y'yi yalnız bırakacağız. Bu artı iki bu tarafa atarsam x eksi iki eşittir iki üzeri y artı birin karesi. Her iki tarafın karekökünü alırsam o zaman karekök içinde x eksi iki eşittir mutlak değer iki üzeri y artı bir olur. iki üzeri y her zaman pozitiftir. bir eklersek mutlak değerin içi her zaman pozitif olur. O zaman aynen çıkar. O zaman karekök içinde x eksi iki eşittir iki üzeri y artı bir olur. Artı biri sol tarafa atarsam gençler karekök içinde x eksi iki eksi bir eşittir iki üzeri y. Sorunun sonuna yaklaştık. Şu anda logaritmalı bir ifade var mı? Hayır. O zaman bununla bunu yer değiştirirsek logaritma gelir. O zaman y, yani aradığımız fonksiyonun tersi eşittir logaritma iki tabanına göre karekök içinde x eksi iki eksi bir olur. Sorumuzun doğru cevabı buradır. Gençler, üçüncü derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.